Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Başak Burcu ve Yükselen Başak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız 6, 7, 8 Ocak için olacak. Bu 3 gün için Pazartesi, Salı, Çarşamba. Başak Burcu niyet ediyorum. Yükselen Başak Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım Başak Burcu bu 3 gün içinde 6, 7, 8 Ocak'ta neler görünüyor sizin için? Evet, bir yol görünüyor. Diyor ki sonu düşünmeden yapılan davranışlar. Başak Burcu bu 3 gün içinde biraz davranışlarınızı, bazı davranışlarda bulunuyorsa bu davranışların sonucu nereye getireceği, nereye gideceği mutlaka düşünmek zorundasınız. Karar vermek, seçim yapmak, uzun mesafe bir ilişki. Aşk. Aşkla başlayan bir ilişki, aşık olmak, düşündüğün kişi seni çok seviyor. Şu an aklında bir düşündüğün bir kişi varsa bu kişi seni çok seviyor gösteriyor. Bekar olanlar için bu 3 gün içinde ne demek? Aşık olabilirse dikkat et diyor. Bir yere gidiyorsun. Bir aktivite varsa ilişki içinde buradan karşılayacağın kişilere seni etkileyecek gibi gösteriyor. Ayrıca haber buradan var. Bak haber kartımız çıktı. Düşündüğünüz kişiden mesaj gelecek. Düşündüğünüz kişiden. Onun hakkında bir haber alacaksın. Ve bir kadın var. <clears throat> O kadın diyor. Üçüncü kadın yüzünde ilişki zarar görüyor. Ve birazcık görüyorum bir kadın ilişkinize karışabilir. Bu kadın kimdir? Bakalım bu kadın kimdir? Yakın mı, uzak mı? Burcu nedir bu kadının? İlişki neden karışıyor? Bu kişi bak burada bak. Sanki bu kişi bir geçmişinizde bir şey yaşadığınızı görüyorum. Çünkü bu kadın şimdi bak sustu sustu sizi izledi izledi ve buradan görüyorum bir savaş açtı sizin için. Bak savaş açtı geliyor bak gümbür gümbür geliyor. Bir kavgayla öfkeyle geliyor. Bir şey söyleyebilir. Belki bu kadına bak bir şey söyleyebilir sizin hakkında. O kadına dikkat edin. Onu çok fazla bak. Bu kadını çok fazla sinir etmeyin. Çünkü bu kadını görüyorum nedense öfke tutamıyor ve her şeyi anlatabilir. Anladınız mı? Bir sır verdiyseniz bu kişiye.
Bu kişi burcu ne olabilir? Ateş grubu. Evet, şimdi bakalım Lenormand kartlarımız neler söyleyecek. 6, 7, 8 Ocak. Yonca kartı. Bu ne demek? Güzel bir olaylar olacak. Bu şans kartımız. Onu da şansınız görecek. Ayrıca burada bir bak bir kuşlar, baykuşlar bir haber ama ciddi bir haber. Bak bir şey ciddi, önemsiz bir başka bir kuşlarımız var. Bu başka önemsiz olan. Ama bunu ciddi bir haber geliyor bak. Bu telefonla gelecek bir haber ya da biriyle konuşacaksın. Şans kartımız ne demek? Mutlu olacaksın bu haberi aldığını ya da biriyle görüştüğünü. Sanki biriyle bak iletişim olacak. Sanki biriler senin bir şey aracı olabilir ya da sen bir şey aracı oluyorsun. Belki birine barışmanın bir aracı olabilir. Evet. Ya da bak burada ay kartı senin yükselişi için Başak Burcu bu 3 gün içinde bir alacağım bir haberle ya da birileri sana bir konuda yardımcı olacak. Senin yükselmek için bir araç olacak ve bakar mısınız resmi kurum. Resmi kurum görünüyor. Bu resmi kurum alakalı bazı şeyler olabilir. Bu güzel haberleri, konuşmaları. Ve bir köprü oluşuyor mesela. Resmi kurumla çalışıyorsan orada bir alacağın terfi ve bir şey sayesinde bak bir şey buradan görüyorum, köprü olacak. Bir şans yüzüne güldüğü gibi görünüyor. <clears throat> Şimdi bakalım arkadaşlar aşk kehanetler neler görünüyor. <clears throat> Sorumluluklar ağır basıyor. Bak bu 3 gün içinde partnerine, sevgilinize çok fazla yüklenmeyin bak. Çok fazla yüklenmeyin. Çünkü bu kişi bak sorumluluk ağır geldiği zaman bazı istemeden bir hareketler bulabilir. Bak yol, bak sonu düşünmeden yapılan bir hareketler. Dediğim gibi bak bir kişiyle bir şey zor geliyorsa bunu zorlamayın. Çünkü sonra pişman olacaksın diyor. Bu son istemeyen bir sonuçlara ulaşabileceksin diyor. Mesela bazen ağır bir şey gelirse sevgili partnerine bu kişi hatalar yapabilir. Sana karşı hatalar yapabilir. İlişkilere denge sağlaması. Bak ilişkilerde biraz dengesizlikler var. <clears throat> Bunlar sağlayın diyor. Ve geçmişine takıldığınız görünüyor. <clears throat> Partnerin her zaman seni uzak, nereden olursa olsun bak partnerin uzaktaysa uzak her zaman seni izliyor görüyorum. Seni takip ediyor. Ve sürpriz bir teklifi alabilirsiniz Başak Burcular. Bu 3 gün içinde. Evet, şimdi bakalım pazartesi için nasıl bir gün? Bugün pazartesi Başak Burcu için nasıl bir gün? Pazartesi, salı ve çarşamba. <clears throat> Evet, pazartesine başlıyorum bakalım. Bugün bak gayet güzel bir gün. Bak başarılı bir gün. Bugün dilek kartı arkadaşlar. Bugün dileklerinizi dileyin. Geleceğinize dair planlarınız varsa bu planlarınız için dileklerinizi dileyin. Bugün olumlu bir gün, başarılı bir gün, enerjili bir gün, enerji yüksek. Başak Burcu bugün senin günü. Ve arkadaşlar bugün bir değişik bir gün. Bir inan ki başka burçlara da çıktım. Videoları buradan çok olanları 5-6 burcu bugün şanslı bir gün, mutlu bir gün görünüyor. Demek ki bugün bir özel bir gün. Bu ne demek? Aynı bir unuttum ne, toplam 7 sayı bugün çıkıyor. Yılın toplamasını 7 sayı çıkıyor. Ve bugün bak dua edin. Dileğiniz dileyin Başak Burcular. <clears throat> Salı günü. Salı günü arkadaş bir yolunuz var. Yola gidiyorsun. Bu birler için uzun yollar, birler için kısa bir yollar olabilir. Araçla ama tek başına bu yola tek başına gidiyorsun. Öyle söyleyeyim. Ve yola gitmeyenler arkadaş varsa buradan salı günü bak ermiş kart. Bir şeyi odaklamanız gerekiyor. Bir hedefine odaklamanız gerekiyor. Bir hedefin için bir planı, programı hazırlamanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Bak inan ki bir hedefine o da bak buradan sana bir şey zafer getirecek. Salı günü. Bir başarı getirecek. Ama bak bütün oda oradan olursa senin bir bak bir şey bulacaksın, bir ışık bulacaksın ve bu ışık seni bir zafere götürecek. Bak salı günü önemli bir gün, bir şey önemli odaklamanız gerekecek. Düşünmeniz gerekeniz, yani analiz etmeniz gerekecek ve bir şey belki de İmparator kartı planı programı hazırlamanız gerekiyor. Bak bir yola gideceksiniz. Burada bak biraz ermiş imparator kartı bu yolu için bir planlama hazırlayın diyor. Ve plana programa uyun diyor.
Ve yola geçme, bir yere gideceksiniz, yola geç kalmayın bak. Bazı şeyde geç kalmama dikkat edin. Ve hedefiniz varsa arkadaşlar hedefinize ulaşacağınıza gösterir. Ama hedefinize bak ulaşmak için mutlaka bir plan ve program olmalı. Bu plana programa hareket edersen bu hedefine ulaşacaksınız gösteriyor. Çarşamba. Oo, çarşamba günü arkadaşlar bir kadın bir erkek bir şey zor bir gün. İki kişiyle soğuk bir iletişim olabilir bak. Bu birileri için bak bir doktorla görüşme olabilir. Devlet memurlarla görüşme, avukatla bir görüşmeler olabilir. Bak böyle ya bu bir düşmanlar ya da yasal meslekle çalışan, yasal meslekler doktor, avukat, ne bileyim başka polis, asker olabilir. Bu da çarşamba günü böyle bir iki kişiye karşı karşı soğuk bir kişilerle bir iletişiminiz olacağı gösteriyor. Kadın erkek. Bunlar acaba karı koca olabilir. Hava grubunda. Ya da öyle söyleyeyim bak. <clears throat> Eski eşler. Eski eşlerle ilgili bir iletişim olabilir. Eski sevgililerle ya da bak evi içinde bak biraz soğuk hava esiyor görüyorum bak. Bu kadın karı kocaysa sevgililerse bu iki kişi bu bir çiftse birazcık görüyorum soğuk havalar esiyor. Ne demek? Soğuk hava ne demek? Eşler arasında bir anlaşmazlık ve bu anlaşmazlık biraz sert geçebilir gibi gösteriyor. Birazcık çok fazla size öyle söyleyeyim. Başak Burcu. Çarşamba. Hani doktor bir yasal meslekle çalışan bir insanlarla bir görüşmeniz yoksa evi içinde eşine karşı, sevdiklerine karşı biraz o kadar soğuk davranmamanız fayda olacak. Çünkü bak sen soğuksun, sen sinirli oluyorsun. Karşındaki kişi de aynı frekansta oluyor. Ama iki şimşek çarpılması bakar mısınız ne olabilir? Fırtınalar olabilir. Onun için birazcık sakin kalmanızı, bazı bu duygularınızı, bu sinirlerinizi nedense bastır. Bak sinir görüyorum. Çok fazla sinir, çok fazla gerginlik. Bu bastırmanız gerekecek görünüyor. Evet arkadaşlar bak pazartesi güzel değerlendirin. Bak pazartesi güzel bir bugün verimli bir gün Başak Burcu için. Şanslı bir gün. Bugünü güzel değerlendirin. Bak geleceğinize dair planları yap, dileklerinizi dileyin. Ve buna Allah'ın izniyle gerçekleşecek. Arkadaşlar bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.